Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Gelenler şeyi söylesin arkadaşlar. Görüntüde problem var mı? Değiştirdim şimdi şeyi, bağlantıyı. Var mı? Görüntüde bir sıkıntı var mı? Onu söyleyin bana. Şu anda kopuyor mu yine? Şu anda iyi mi? Yine problem olursa söyleyin. Ona göre çok fazla uzatmayayım. Bizim bulunduğumuz yerde de bazen bu şekilde şeyler oluyor. Şu anda iyi mi arkadaşlar? Onu söyleyin bana. Okey, tamam. Özür diliyorum. Ara verdik. Biraz bekleyelim diğer arkadaşları da gelinceye kadar. Evet, şimdi şeyi söylüyordum arkadaşlar. Geçmişte bu yaşanan süreçleri anlatırken insanlar argümanlar kullanıyorlar. Bak bir kez daha söylüyorum. Ben her türlü tartışmaya açığım. Hani bugün savunma sanayinde şunlar oluyor diyen birisi varsa tartışırım, hiç sorun yok. Ama her zaman söylediğim bir şey var. Bunun dayanağını söylerseniz tartışmaya açılır. Dedikodu üzerine hayatta hiç konuşmam. Varsa başım üstünde yeri var. Yine mi gitti yayın? Arkadaşlar karar verin. Gidip geliyor mu yoksa şu anda yine mi yok? Ben hepsini şu anda göremiyorum. Kimisi harika diyor, kimisi kötü diyor, kimisi iyi diyor. <laughs> Toplam olarak nedir onu anlamadım. Bakıyorum şu anda, biraz daha bekleyeyim. İyi ise iyi, kötüyse kötü deyin arkadaşlar.
Tamam, peki. Şimdi çok ilginç bir anekdottur. Bu o dönemde Selçuk Bayraktar'ın da Haluk Bayraktar'ın da belgeselde söyledikleri, kendi belgesellerinde söyledikleri bir konuydu bu. Allah Allah. Arkadaşlar bu sefer şey de gitti. <laughs> Elektrik de gitti. <laughs> Çok iyi. Hem elektrik gitti, hem ses gitti, hem görüntü gitti. Birazdan ne gelecek başımıza bilmiyorum. <laughs> Çok iyi ama ya. Aynen öyle arkadaşlar. Bugün herhalde biz bu yayını yapamadan <laughs> bitireceğiz galiba diyorum. Galiba öyle olacak galiba. <laughs> Elektrik gidip geliyor. Bugün ne var bilmiyorum ama ilginç bir şekilde elektriklerde bir problem var yani. Zaten farkındaysanız voltaj devamlı gidip geliyor. O da sanırım baz istasyonlarını etkiliyor ve şey yapamıyoruz. İlerleyemiyoruz yani. <laughs> Konuyu değiştir diyorsun değil mi? Konuyu değiştirmedikçe üstüme geliyorlar. <laughs> Vallahi öyle arkadaşlar, yemin ediyorum. Mesela bugün çok ilginçtir. Ben bugün çektiğim videonun çok izleneceğini düşünüyordum. Çünkü çok ilginç bir konuydu. Mesela hiç ilerlemedi. Yani 10.000'in üzerinde, 11-12 bin. Ki bizim ortalamamız yaklaşık 50.000'in üzerinde. İlerlemedi mesela. Bugünkü çektiğim sabahki video çok aslında doğru bir konuydu. Ve sizin de çok ilgilendiği bir konuydu ama ilerlemedi. Yani çok ilginç. Olabiliyor bazen. Ben şeye çok gülerim. Eee, onu diyordum. Ya düşünün, o dönemde Türkiye'de İHA konusunda ve İHA konusunda. Daha önce SİHA yok. Önce İHA'ları yapmaya çalışıyoruz. SİHA falan yok ortada. İHA'ları yapmaya çalışırken ilginçtir. İHA'ları yapacak olan şirkete bizim ekipler güvenmezken İsrailli firmalar Türkiye'deki Baykar firmasını satın almak için Türkiye'ye geliyorlar. Daha yeni kurulmuş şirket. Bakın arkadaşlar, yeni kurulmuş şirkete geliyorlar. Küçücük bir İHA uçuracaklar. Nasıl birebir takip ettiklerini anladınız mı Türkiye'deki şirketlerin?
Ben artık yayın varmış gibi gidiyorum arkadaşlar. Hani <chuckles> gördüğüm kadarıyla gidiyorum. Artık gidebildiği yere kadar gider. Yapacak da çok da fazla bir şey yok. Yani bugünkü şartlar gördüğüm kadarıyla böyle. Demin onu söyledim. Bakın, Türkiye'deki şirketler bilmezken bu şirketin potansiyelini onlar biliyorlar. Ve gelip satın almaya çalışıyorlar. Bu Türkiye'deki İHA konusunun neden önemli olduğunu anlamanız adına söylüyorum. Bakın bir kez daha söylüyorum. Ne kadar önemli bir konu ki İHA konusuna girecek olan şirketleri birebir takip ediyorlar. Birebir takip ediyorlar. Bu çok önemsiz bir konu olsa daha yeni kurulmuş bir şirketi niye satın almaya kalksınlar? İş böyle. Satmıyorlar. Bugün de dünyanın İHA pazarının %65'ine sahipler. İyi ki satmamışlar. İyi ki vazgeçmemişler. Yani süreçler tabii çok ilginç arkadaşlar. Yani ilginç şekilde devam ediyor. O zaman da söylemiştim. Türkiye'de hangi konu, savunma sanayindeki hangi konu eğer çok dalga geçiliyorsa bilin ki çok oyun bozucu bir hamledir. Mesela Deniz Kuvvetleri'nin MİLGEM projesindekilerin tamamı tutuklanmıştı Ergenekon Balyoz davasında. O projeye destek verenler. Bakın, o projeye destek verenler. Bugün en fazla hangi konuya fazlasıyla saldırı var? Hangi konuya saldırı var? İyi düşünün bakalım. Hangi konuya çok saldırıyorlar? Hem şey olarak Türkiye'den aşağılayarak hem de yurt dışından. Hangi konumuza daha çok fazla saldırıyorlar? Hangi savunma sanayi olayımıza saldırıyorlar? Hangisine? Hangi konuya? Aynen öyle. Uçaklar, uçaklar ve Kaan.
Nasıl? Adamlar spesifik çalışıyorlar. Vuracakları yeri çok iyi biliyorlar. İHA'ları durduramadılar ve o İHA'lar sayesinde Türkiye en az 3 veya 4 sahada çok başarılı oldu. Şeyde, terörle mücadele, dış politika, başka ülkelerde terörün mücadelesi, Afrika'da etki alanının genişletilmesi gibi birçok konuda, Karabağ'ın kurtarılması, birçok konuda Türkiye'nin önünü açtı. Ama spesifik olarak onu durdurmaya çalıştılar. Bugün de en çok dalga geçtikleri konu, bakın en çok dalga geçtikleri konu Milli Muharip Uçak. Şeyi durduramazlar arkadaşlar, balistik füzeyi durduramazlar. Biz balistik füzede çok ileri bir noktaya geldik. Gerçekten söylüyorum. Türkiye elektronik harple durduramazlar. Türkiye elektronik harpte çok farklı bir yerde. Artık oraları geçtik. Yani dünya klasmanına girdik biz artık. Dünyanın ilk üçündeyiz dediğimiz işler bunlar. Mühimmat ailesi. Dünyanın en büyük mühimmat ailesi üreten ülkesiyiz. Sıralamada ilk üçte, ilk beşteyiz. Buralara artık dokunamazlar. Ama uçak konusu bizim hala şeyimiz, kırılma noktamız. Bu nedenle de devamlı şeye oynuyorlar arkadaşlar. Bu konuya oynuyorlar. Bu konunun üzerine gitmeye çalışıyorlar. Göreceksiniz daha çok numara çıkacak. Daha çok oyunlar dönecek. İşte tam alırken uçak vermeyecekler. Tam uçağı biz uçağı yapmaya çalışacak motoru vermeyecekler. Tam biz motor yapacağız, motor verelim diyecekler. Tam biz Milli Muharip uçağı uçuracağız, F-35 hadi gelin size verelim diyecekler. Hatta parasız verelim diyecekler. Biz size hata ettik diyecekler. Biz o zaman size hata ettik. Hatta size gelin F-35'te ve diğer uçaklarda üretim yapmanıza, yani parça üretim yapmanıza izin verelim tazminat olarak. Gelin F-35 alın diyecekler. Bakın bunların her birini göreceksiniz. Diğerlerini size söylemiştim demek istemiyorum. Çıktığı gibi bunun da böyle olduğunu göreceksiniz. Yapacaklar. Çünkü Türkiye 4,5. nesil uçağı, 5. nesil uçağı yaptığı andan itibaren artık başka bir ligde arkadaşlar. Bunu başka bir yerde konuşmuştum, anlatmıştım. Bunu anlatan kişi de şu anda TUSAŞ'ta genel müdür oldu. Hikayeyi ondan dinledim. Helikopterle ilgili mevzuyu konuşuyorduk. Gökbey'le ilgili.
Dedi ki Gökbey'i yaptığımızda Almanya'daki savunma sanayi dergilerinin her birinin manşetinde veya içeriki bölümünde şöyle bir haber vardı. Artık Türkiye savunma sanayinde Şampiyonlar Ligi'nde. Yalnızca helikopterden bahsediyorum. Helikopter yapmak uçak yapmak kadar zordur, onu söyleyeyim size. Hiç öyle kolay falan değildir. O yüzden de dünyada herkes helikopter yapmıyor farkındaysanız. Kaç tane helikopter bildiğiniz modeli var? Kaç ülkenin helikopteri var dünyada uçan? Bu nedenle hani sizlerin de benim de üzerine sıklıkla durmaya çalıştığımız, anlatmaya çalıştığımız hikaye de tam bununla ilgili. Tam da bununla ilgili arkadaşlar. Biz kılacağımız konuları doğru soruları sormadan ilerliyoruz. Soru şuydu mesela. 1990'lı yıllarda yaptığımız İHA'ları niye seri üretim almadık? Bak, sebebi ne? TÜBİTAK'lı yetkililer o dönemdeki ve mühendisler. Daha sonraki yazılarını okudum ben. Diyorlar ki kaynak aktarılmaması, bu projelere kaynak aktarılmaması ve konsept oluşturulamaması. Konsept oluşturmak demek şu demek anlamına geliyor aslında. İhtiyaç bildirilmesi gerekiyor. Yani kuvvet diyecek ki, örnek veriyorum, hava kuvvetleri diyecek ki benim arkadaş şuna ihtiyacım var, bunu istiyorum. Bunu söylediğinizde konsept oluşturuyorsun. Ondan sonra da Savunma Sanayi Başkanlığı buna bütçe ayırıyor. Bakın 2014'e 15'e geldiğimizde Türkiye'deki birçok kişi İHA'ların ve SİHA'ların terörle mücadelede İHA'ların ve SİHA'ların başarılı olacağına inanmıyordu, biliyor musunuz arkadaşlar? İnanmıyordu. İlginç değil mi? İnanmıyordu arkadaşlar. Ve örnek şunun üzerinden söyleniyordu. Şunun üzerinden gidiyordu. Dünyada İHA'ları, SİHA'ları kullanan Amerika Birleşik Devletleri eğer terörle mücadelede bu kadar başarılıysa, pardon başarısızsa ellerinde bir sürü SİHA var. Niye o zaman Afganistan'da başarılı olamadılar? Mevzuyu buraya getirmişlerdi, biliyor musunuz?
Mevzuyu buraya getirmişlerdi. Bunlarla tartışılıyordu veya ben tartıştığım top programları hatırlıyorum. Görelim bakalım bir konvansiyonel savaşta uçaklara karşı ne yapacaklar? Ukrayna Savaşı'nda uçaklar da var. Çatır çatır drone kullanılıyor. Ben bu tartışmaları 2016, 2017, 2018, 2019, 2020'ye kadar bütün televizyon programlarında yaptım arkadaşlar. Bir sürü akademisyenle tartıştım. Bir sürü akademisyenle tartıştım. Hepsinin söylediği şey şu: abartıyorsunuz. Abartıyorsunuz, abartıyorsunuz. Abartıyorsunuz. Ben de o dönemde şu iddialı kelimeyi kullanıyordum. Bakın şu iddialı kelimeyi kullanıyordum. SİHA'lar terörle mücadelenin atom bombasıdır. Yani konvansiyonel silahta, konvansiyonel bir savaşta en büyük silah hangisidir? Nükleer silahtır, değil mi? Terörle mücadelenin nükleer silahı da SİHA'dır diyordum ben. En tepe noktasıdır. Bugün anladığım kadarıyla genel olarak şeylerde bir sıkıntı var galiba. Sistemlerde bir sıkıntı var. O yüzden ben bu akşam çok zorlamayayım çocuklar sizleri. Yani böyle çok acı verici bir şekilde programı çekmeye çalışıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Yok yok, beni kimse kesmiyordur ya. O kadar da değil. O kadar da önemli bir adam değilim yani. O yüzden size bu akşam için veda edeyim. Yani çok kesiliyor arkadaşlar. Yani bende bir sıkıntı yok da siz bölünüyorsunuz. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Hepsi sizi üzmesin. Yani şeyin keyfi kalmıyor ondan sonra. Sizin için yayının keyfi kalmıyor. Emin misiniz? Devam edeyim mi? İyi, peki hadi. Devam ediyorum. Biraz daha devam edeyim o zaman. Tekrar kopmalar devam ederse o zaman bir kez daha düşünelim. Tamam. Sevgili arkadaşlar, bakın bazı şeyler için Türkiye'deki sistem şöyle ilerliyor. Siz bir ürünü kendiniz başınıza yapma şansınıza sahip değilsiniz. Mesela ben desem ki Savunma sanayi işine gireceğim. Öyle olmuyor arkadaşlar. Savunma sanayi işine girmek için önce başvuruyorsunuz. Sizin hakkınızda güvenlik birimleri önce inceleme yapıyor. Sonra bununla ilgili belgeyi size veriyor. Sonra sizin bulunduğunuz arazi girişe çıkışa kontrollü alan ilan ediliyor. Sonra diyorsunuz ki ben bu ürünleri yapacağım. O ürünleri yapıp yapmayacağınıza onlar izin veriyor. Yani ben yarın sabahleyin top yapacağım deyip top yapamazsınız. Size izin vermeleri gerekiyor. İzni aldınız, izni aldınız. Ben bunun için kaynak istiyorum derseniz size kaynak verebilirler veya vermeyebilirler. Kendiniz kaynağı kendiniz bulup yapmak zorundasınız. Öyle burası hani herkesin ben silah yapacağım, ben de tabanca yapacağım, ben de tüfek yapacağım, ben de uçak yapacağım, ben de drone yapacağım diye girip çıkacağı bir yer değil arkadaşlar. Burası kontrollü bir alan. O yüzden de bazılarının dediği gibi işler burada öyle kolay yürümüyor. İşler öyle kolay yürümüyor arkadaşlar. Neden yürümüyor? İşte dedikodu da orada başlıyor. Fark etmez arkadaşlar. Yarın da devam ederim ben. Aynı konuyu yarın da açar, yarın da devam ederim. Hiç önemli değil. Yani olur. Yani illa bugün bitti diye bitirecek halimiz yok. Kapatacak halimiz de yok. Mevzu da kapatacak halimiz yok. Bir kez daha söylüyorum. Mevzu Baykar firması değil. Yalnızca Baykar firması üzerinden örnekler veriyorum. Yoksa buna uğrayan bu tür olaylara maruz kalan o kadar çok şirket var ki. İşte komutanlardan bahsediyorum. Mühendislerden bahsediyorum. Bu kadar. Bunları yapmak isteyen siyasetçilerin başına gelenleri söylüyorum. Ve size bir tane kitap göstermiştim o zaman hatırlarsanız. Roketsan'ın kendi içindeki kitaplardan bir tane şeyi bu. Hikayelerden bir tanesidir. Bak, Çılgın Roketçiler kitabı hatırlıyorsunuz. Orada önemli olan sistemlerden bir tanesi. O da nedir? Çok namlu roketler sistemi. Dönemin Genelkurmay Başkanı.
Tamam arkadaşlar. Devamlı kesildi. Ben müsaade istiyorum. Yarın sabahleyin çekerim ben videoyu, koyarım bunun videosunu bir kez daha. Daha derine girerim. Bir kez daha üstünden geçeriz. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek üzere.